Selamlar sevgili arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Yepyeni bir P U B G Mobile videosu ile karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte geçen biliyorsunuz ki bak bir Ahmet'in hesabını tanıtmıştık. Bunda da bak bir Emre'nin hesabını tanıtacağız. Arkadaşlar Ahmet'le Emre ikisi kardeş. Zaten geçen videoyu izlediyseniz mevzuyu biliyorsunuzdur. Hatta burada da kardeş olarak birbirlerini de ekliler arkadaşlar. Öz kardeşler, gerçek hayatta kardeşler. Ahmet'in Ahmet on yaş... Ananın nikahı, konuşamıyorum.
Ben malım, ben malım.
Ahmet on yedi yaşındaydı ve hesabını gördünüz, beğendiniz arkadaşlar. Ama bu hesaba daha çok şaşıracağınıza ben adım gibi eminim. Neden? Hemen söylüyorum. Arkadaşlar. Sus bacağına sıçacağım ha. Arkadaşlar Emre on dört yaşında ve on dört yaşında gördüğünüz gibi Firavun'u full seviye. Ekstradan gördüğünüz gibi lobisi, bak lobiye bak, arka lobisi. McLaren inci var, yeni Tesla var ve zehir Dacia var. Vitrinde de maskara, midilli, göçebe, M on altı bilmem ne rock yıldız sanırım. O Godzilla A V M ve Scarlet bal kabağı var. Ya senin ağzına tüküreyim, git lan, git. Size yemin ederim arkadaşlar, ben bunu yani on dört yaşında diye başta yazıyorsam on dört yaşında. Eğer bir yaş bile eksik, bir yaş fazla yazıyorsam en adiyim. Şimdi bu hesabın tanıtımını yapacağız. Sizlere videoya geçmeden önce sizlerden bir ricam olacak. Bir like bırakmayı ve gerçekten hani diyorsanız o adam hak ediyor, her gün video atıyor saat onda düzenli bir şekilde. Bir like bırakarak bana çok büyük destek olursunuz arkadaşlar. Şimdiden hepinize çok teşekkür ederim. Haydi bakalım başlayalım.
Aman kelle kelle altını üstünü yelle.
Envantere tıkladığımızda arkadaşlar bizi zaten altı seviye full Firavun karşılıyor. Altında da Victor varmış. Onun dışında yüklüklere bakacak olursak dört yüklüğün dördü de açık arkadaşlar. Birinde Firavun var. Birinde maskara seti bu şekilde var. Birinde mumya seti ve diğerinde de arkadaşlar yeni galaktik bilmem ne galaktik ayı gübüşlü panda ebesinin nikah seti var. Heyecan yapmayın ha. Yüklükleri bu şekilde ekstradan şimdi Rock Yıldız seti var gördüğünüz gibi, çete lideri seti. Ahmet'in hesabına göre bir tık düşük ama yaşına göre efsane bir hesap. Şunu göstermeyi unuttum videonun başında, çok özür diliyorum. Başarımlara geliyoruz ve buradan destansı gösterişe bakacak olursak arkadaşlar toplamda altmış altı tane destansı var. Benim hesaptan otuz fazla. Bende otuz altı olduğuna göre benim yarımdan yarımdan çoğu yine bunda var. Ya sıçarım ha. on dört yaşında çocuk benden daha çok güzel şeyleri var ya.
Adamın hayatı.
Bir koyacağım ağzını burnunu yere alacağım ha. Maskara seti var arkadaşlar zaten yüklükte. Altın tetik seti, Godzilla öfkesi, kıyamet çöpçüsü seti, ölüm elçisi seti var. Bu çok cool bir şey. Bodyci seti var. Ekstradan devam ediyorum. Metal fırtına seti, akülü zırh seti, eski toprak seti, bunlar zaten var. Buraları geçiyorum hızlı hızlı. Horospus Pa- e, pardon, Horus seti var arkadaşlar. Kızıl cazibe seti. Bu çok güzel ya. Siyah yarışçı şövalye giysisi mi? Bu ne la? Destansı bir de. Aa. Bu nereden çıktı la? Vallahi ben bunu bilmiyorum, ilk defa gördüm. Videodan önce de fark etmedim. Öfkeli ordu giysisi var. Karton robot seti var arkadaşlar. Seri seri geçiyorum. Centilmen sihirbaz seti. Güzel. Gece kuş seti. Bu bende de var. Bende de var. Bende olanlara bende var diyeyim abi. Siber maymun seti, böyle cool bir duruşu var biliyorsunuz arkadaşlar. Gökyüzü kaşifi seti. Kraliyet kelebeği seti ve hayal dünyası seti. Biliyorsunuz ben bunun için çok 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 U C harcadım, çıkmadı. Emre'ye de çıkmamış arkadaşlar. Emre'de de iki gün yirmi iki saat var sadece. Ve diğer şu Cyber Power karakterlerinin üçünü çıkartmış. Bu dört tane miydi bilmiyorum, tam olarak emin değilim. Ama bunlardan da üçünü çıkartmış arkadaşlar. Adamda Tesla var, McLaren var, zehir var, M dört var, maskara var. Her bok var, her şey var. Anasını satayım.
Koyacağım ya. Bir doğru gitsin bu hayatta ya.
Tavşan kız kostümü. Buralarda dikkatimi çeken olursa hemen göstereceğim arkadaşlar. Unicorn seti. Aa, aşkım.
Çok beğeniyorum ben bunu.
Bunu gördün mü daha önceki?
Yumuşacık. Gördüm, favorilerdeki bende. Arada giyiyorum böyle kendime falan.
He. Aga be, aga be. Pisicik seti. Lan bunlar çok güzel. Şurada kediler falan var aşkım.
Bundan bende var ya.
Harbi mi la?
Evet, benim bundanım var. Benim hesabımı bilmiyorum demek ki görün.
Kıyafetler bu şekilde arkadaşlar. Toplamda burada bayağı bir destansı var. Şimdi kafalıklara gelecek olursak kafalıklarda destansı kafalığımız yok. Ama birbirinden güzel şekil şukul kafalıklarımız var yine. Mesela ben bunu radyasyonlu kurbağa başlı. Ben bunu daha önce gördüğümü düşünmüyorum. Çok güzel bir kafalık arkadaşlar. Ondan sonra bunlar zaten bizde de var. Bunlar bizde de var. Değişik olarak baktığım başka da değişik bir şey yok. Kasklara geldik, kafalıklara geldik arkadaşlar. Az önce kasklardaydık, şimdi kafalıklardaydık. Türkçemiz bozulmuş olabilir, kusura bakmayın. Kafalıklara gelecek olursak arkadaşlar gördüğünüz gibi akülü zırh maskesi falan, kuklacı casus maskesi var. Bunlar bir şeyler bir şeyler full burada. Bir. Aa, Godzilla başı bir de var lan. Bu da var lan. on üç, on altı, on dokuz. on dokuz tane kafalık destansısı var. E ben nikah. Gözlüklere geldik. Gözlüklerde pek bir şey yok. Burayı hızlı bir şekilde geçiyorum. Hiç bakmamıza bile gerek yok buraya. bir, iki, üç, dört, beş tane de maskelerde destansı var arkadaşlar. İşgalci maskesi var. Hani bunun seti de olsa üf üf yani. İşgalci seti harbiden çok kıymetli ya. Ben çok seviyorum. Sevenler bir yorumda kendini belli etsin arkadaşlar. Bu arada buraya kadar izleyip de yoklamaya katılmayan arkadaşlar, ellerinizden öperim, gözlerinizden öperim.
Hepsinin rağmen
İsminiz A ile başlıyorsa bir, B ile başlıyorsa iki, C ile başlıyorsa üç, D ile başlıyorsa dört. Yorumlarda buradayım diye belirtin lan. Belirtin lan. Ondan sonra devam ediyorum. Buradaki kıyafetlerde çok bir şey yok arkadaşlar. Hızlı hızlı geçiyorum. Birkaç tane yine lobi troll yapmayı düşünüyorum. Burada iki tane destansı çantamız var. Birisi Firavun mührü. Firavun'un sırt çantası arkadaşlar. Diğeri de kuzgunun sırt çantası. Ona da burnum kaşındı.
Onun dışında ekstra şöyle güzel sırt çantaları da var arkadaşlar. Oğlum ben bunları daha önce görmediğim sırt çantaları var lan. Şöyle birbirinden güzel sırt çantaları da var. Buralarda bir şey yok. Buraları geçtim. Burada da o geçen videoda nadir setin altındaki ayakkabı, emoji derisi ayakkabı, yani bok ayakkabısı burada gördüğünüz gibi mevcut. Silahlara gelecek olursak silahlara hemen şuradan atölyeden bakacağım arkadaşlar. Sendeki diyorum toplamda on tane yükseltilebilir silah var. M on altı bir seviye, Bizon bir seviye, A V M Godzilla bir seviye, Groza üç seviye, ölüm duyurusuna az buçuk kalmış. Uzi dört seviye, ölüm duyurusu alınmış. M on altı A dört dört seviye, Şafa, Şafağın nabzı. Göçebe de dört seviye arkadaşlar. Balkabağı da dört seviye. Midilli beş seviye nihai surete kadar ve maskara yedi seviye son. Şimdi önemli olan yere geldik. beş seviye kalkanı var. Buraları hızlıca geçiyorum. Pick-up'ta böyle. Pick-up'ta sadece gece korkusu pick-up var. Sedan'da Tesla var arkadaşlar. Ondan sonra hayalet sihirbazı Dacia var. Tesla zaten efsane biliyorsunuz. Bu Tesla ile ilgili videolar gelecek. Ve bir tane de McLaren beş yüz yetmiş S inci var arkadaşlar. Bu da destansı. Çok güzel anasını satayım ya. Vallahi çok güzel. Burası da böyle. Motosikletler falan aynı şekilde üç seviye falan arkadaşlar. Hızlıca geçiyorum buraya. Geç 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 geç. Geç babacık geç. Önemli olan pek bir şey yok. Emojiler. Önemli olan yer emojiler. Tamam. Daha sonrası emojiler. Burada birbirinden güzel emojileri var arkadaşlar. Şöyle dur ama kıyafet giyelim ki. Böyle mumya emojisi var. Mumya emojisi olsun. Şakacı maskara emojisi. Godzilla'nın öfkesi. Ölüm elçisi seti. Siyah yüz bilmem ne. Lav öfkesi. Bunların hepsi mevcut arkadaşlar. Çok güzel lobi troll ve ekstra tüm şeyler yapılabilir. Şöyle. Birkaç tane şimdi sizlerle odaya da gireceğiz. Tekrar söyleyeyim. Hadi bakalım o zaman. Sizlerle şu uçakları da göstereyim ve uçaklar bu şekilde. Paraşütler de bu şekilde, bakmak isterseniz durdurup durdurup bakabilirsiniz. Sizlerle birkaç tane şöyle güzel bir lobi troll yapalım. Hesapta şu an on bir bin U C de var arkadaşlar. Yani belki <laughs> o birini gördüm, emoji kapıştıracak gelsin yazıyordu. Tam sağdaydı. Emoji kap Aha. Aa buldum. Seni buldum, gel. Takıma davet et. Emoji kapıştırmak isteyen gelsin. Gel. Gel la, bacağına tükürdüm, gel. Selamünaleyküm. Viking emoji kapıştırmak istemişsin Dezolo.
Aleyküm. Aleyküm selam. Başlayayım mı?
Hadi gel kapıştırıyor. Kimi yeneceğine siz karar verin Dezolo. Şimdi serisinden envanteri gördüyseniz arkadaşlar birkaç tane lobi troll yapacağım. Bu hesap gerçekten on dört yaşındaki bir kardeşime göre cidden çok güzel dizilmiş bir hesap arkadaşlar. Tabii ki destansı gösterişi var. Nerede hemen göstereyim. Burada gördüğünüz gibi destansı gösterişi de var arkadaşlar. Hesap harbiden çok güzel hesap. altmış altı tane destansısı var. Harbiden güzel bir hesap. Birkaç tane deli dolu bir lobi, lobi troll de yaptıktan sonra videomuzun sonuna geleceğiz ama.
Bu ne lan?
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Neyi neyle kardeş?
Aleykümselam. Ne?
Neyi neyle kardeş? Bu neyle dedin ya.
Tesla'nın şeyi geldi ya. Videosu geldi Tesla'nın. Hay be, şov yapıyorsun ha.
Yok kardeş ne şov, estağfurullah, öyle şey mi olur ya?
Lan adamsın lan.
Sen de adamsın.
Şu, ulan şunu bana versen var ya. Lan adamın dibisin ya.
<laughs>
Kanka bunu bana gönderemiyor musun sen ya?
Reis sen iste, ben sabaha kadar seni mumyalayayım.
Ya adamsın lan.
Sen de adamsın. Tut geliyor bir daha.
Ulan şu kıyafet, şu kıyafeti bulamıyorum. Bulsam alacağım ya.
O, o zor Dezzolu ya.
Lan kaç parası vereceğim ya.
Baba sen TikTokçu musun sen ya?
Yok Dezzolu la.
Baba normalde siz şey yapıyordunuz o fakir hani sen söyle fakir olarak girip de ondan sonra böyle bir sürü kıyafet değiştiriyordunuz.
Kardeş ben fakir olarak mı girdim? Direkt zengin olarak girdim bence.
Yok normalde öyle yapıyorlardı da.
Hı.
He doğrudur, yok bizde öyle değil.
Ha, var.
Mumyayı kaça çıkarttın? Kaç- Ne kadar ucu harcadın mumyaya?
Mumyaya ne kadar ucu harcadım? Bir elli altmış bin ucuya gitmiştir ya.
Baba sen oynamayacaksın ama galiba. Sen muhabbete geldin galiba.
Yok baba ben muhabbet iki mumya yaptım gidiyorum ya.
Tamam baba, Allah'a emanet ol.
Allah'a emanet Dezzolu, görüşürük.
Hadi görüşürüz.
Piç ben çıkardım, beni niye odadan atıyorsun ya? Selam aleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Aa benim hesabı çaldılar la. Başka bir konumdan giriş yapıldı diyor Dezzolo. Girene sövün sövün girene. <laughs> Oğlum hesaba niye girdiniz lan? Arkadaşlar neyse bu videoluk bu kadar olsun. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki P U B G Mobile videolarında görüşmek üzere. Like atmayı, abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Eğer benim hak ettiğimi düşünüyorsanız. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.